Bugün sizlerle doğal asansör çekeceğiz. Yani bugün asansöre gireceğiz yani. Yani Roblox'ta doğal asansöre gireceğiz. Hemen girelim. <clears throat> beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hadi bakalım. Yani arkadaşlar böyle videoların gelmesi için kanalıma abone olun ve like atın. Bakalım bu neymiş. Hemen dokuz. Bu arada arkadaşlar artık video atabiliyorum yani akşamları bu bak baktım boş oluyorum yani. Allah bizi öldürmüyor mu diye bu? Bizi öldürmüyor acaba? Hadi hadi marketlerde ne var? Neymiş? Alabiliyor muyuz onu? Aa, kullandım mı? Ana aldım mı? Nasıl aldım ben bunu, aldım bir şey. Hmm. Report bir dakika çıkar. Bunu yapabildiğimizi unutmadım tabi arkadaşlar. Ben bunu Ali Yüz'le oynuyordum. Yani bunu bana Ali Yüz öğretti ama yeri nasıl şey yapacağım? Nasıl şey olacak? Tamam. Ali Yüz bana öğretti bunu arkadaşlar. Hayır, ölüyordum. Ali Yüz, bu videoyu izliyorsan sana merhaba diyorum Ali Yüz. Benden gene bu videolar çekebiliriz, doğal asansör. Hop, çok güzel olan. Allah, mutlu geldi, kaç. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atın. Yani artık video çekebilirim bu aralar. Akşam vaktimiz, akşam boş oluyorum yani. Kaç gelme friendly. Haç gerek var. Bu oyun oynayan az kişi artık değil mi ya? Herkes az kişi oynuyor bunu. Bu oyun çok oynanmıyor yani arkadaşlar. Doğrusu bu oyun unutuldu ya. Abi bu oyun unutuldu. Allah. Yani bu oyun unutuldu ya. Kötü oldu yani bu oyunun unutulması. Kötü oldu. Allah, ışıklar gitti.
Eskiden arkadaşlar biz bunu Ali'yle oynarken yani buralar hep doluyordu yani çok kişi oynuyorlar artık. Oyun bayağı oynanılmıyor artık yani. Çok eski oyun. Kaç kişiyiz? bir, iki, dört, dört kişiyiz. Yok beş kişiyiz. Azmış lan. Eskiden bir on kişi falan. Aa. Hadi taco alabileceğim mi bakalım? Taco var mı? Taco. Taco yok mu? <clears throat> Taco yok mu ya? Taco. Allah onu ben alam ya. Üf, keşke. Şunlar da var ki. Pardon arkadaşlar, yanlış şey, bir mesaj geldi sandım da ondan baktım. <clears throat> Dediğim gibi arkadaşlar <clears throat> böyle video için kanalıma abone olmayı ve like atın. Ne oldu? Ha, inek. Mö. Mö. Oo, inek burada ama. Saçma oldu bence. Dur yüzünü gösterebilirsem ha. Lan beni unuttunuz lan. Geldim. Aa, dans ekstra ben onu biliyor muyum? Onu bir dakika bakalım. Güzel o. Dans bir dakika. Değil ya, dans dans. Dans iksiri yok mu lan dans? Evet, bir dakika efekt. Notlar. Hiç. Bulamadım ama. Ben şöyle ya arkadaşlar, gerek yok. Oldu. Allah ne yaptı lan bana? Ah bir ne oldu, bir şey oldu mu?
Allah Allah. Üç kişiye düştük be. Ha, o uçma şeyinden de istiyorum ben de, var mı? Bir şey, bir dakika, nerede o? Bundan da şey güzel. Heh, bu. Tamam. Bak. Evet, niye giremiyorum? Uçabiliyorum yani bunun sayesinde. Ne güzel. Lan. Hayır. Gidiyordum ha. Dındır dın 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 dın. Bas, basınca gitmiyor muydu ya? Dındır dın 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 dın. Bu ne? Allah. Koş koş koş. Allah, düşüyor. Yardım edin. Enerji. Dındır dın dın. Ben buraya kaçayım. Ne güzel lan. Allah, buraya da geliyor. Aa şey, dur bir dakika. Şey olmasa. Lan niye giremiyorum? Allah Allah. Al. Allah'ım, düşüyorum. Hayır, yardım. Öldüm. Ya. Öldük ya. Öldük. Lan. Ne oldu? Ana, ben gidememişim. Gittim sandım ya. beş dört. Ha arkadaşlar, bir şey daha var. Bir dakika, onu kaldırmışlar mı? Kaldırmışlar ya. Lan ya abi, ne oluyor ha? sekiz, yedi, altı, beş. Ha, Sprite var değil mi bu oyunda? Bir dakika, onu da alayım ben. Sprite. Sprite. Hmm, salla bakayım. Aa, ne oldu? Ana, Sonic beni öldürdü. He, Sonic Exe. Ben öldürdü, bir şey çizeyim dedim. Numaralar. Bakalım. Lan.
Böyle ne var? Aa, noob çizdim. Ama yüzü niye yok? Böyle. Roblox gibi bir şey çizdim. Ya çizemiyorum. Allah Allah. Noob yazsam çıkmaz mı böyle? Çıkmıyor. Yazı mı yazacağız? Salladım böyle bir şey. Roblox. Lan. Gitme buradan. Allah Allah geberiyoruz. Hayır. üç üç otuz üç bir şey olmuyor. yetmiş iki yetmiş iki Bravo. Böyle Roblox gibi bir ev. altı yüz yüz dedi. Böyle. Aa, böyle bir şey çiziyorum. Güzel. Yani iyiymiş. Hoppala, hoppala. Bir dakika, video kaç dakika oldu, bir şeye bakacağım. Video kaç dakika? on dakika olmuş. Güzel. Tamam. altı, beş, dört. Noob çiziyorum. Aa. Ben buraya şöyle geçebilirim. Şöyle. Lan. Lan. Heh. Aa, bana şey vermediler. Verdiler mi? Verdiler. Alayım bunu. Kupa hileyle yaptık ama olsun. Ya da yapmaya çalışsaydık ya. Keşke yapmaya çalışsaydık. Hileyle yaptık. Ana. Allah düşüyoruz düşüyoruz. Allah kaç. Ben de aldım bakın. Ben o hileyle aldık. Aga be. Şu elimdeki aletlerle aldım. Hile gibi oldu ya. Dın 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 dın. Merhaba. Oha, o ne lan? Çok güzel lan. Efekte bak. Pa gerçek parayla mı? O parayla neymiş puan? En pahalı mısın acaba?
O morlu şey çok hoşuma gitti ha. Şu olması lazım. Bakayım. Bir dakika. Of çok güzel oldu lan. Bu ne? Muz. Muz mu ne lan? Nasıl bir şey ya? Gönderdim. Adam Robux be. Bizim Robux yok ya. Adamlar Robux çok ya. Bizim keşke bizim de Robux olsa. Bak. Aa, bak. Ben ne aldım bak. Balkavağı canavarı mısın nesin bilmiyorum ama. Ben bunu yendim. Pardon arkadaşlar, mesaj gelip duruyor. Sanırım mesaj geldi sandım gene ya. Üf. Öyle olabiliyor arkadaşlar. Bir daha yapmam. Lan ne oldu? Niye öldüm? Niye öldüm ya? Elimde kupa da gitti. Elimde kupa gitti ya. Üf. Adamın Robux var ya. Bizim yok. Dın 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 dın. Bum. Aynı parkur gibi oldu. Allah. Ben aldık ya. Gene öldük. Ben kaçmaya çalıştım ama kaçamadım. Hop. Hop. Lan ben nasıl öyle ışınlandım? Ya oha. Ne oluyor? Alo ha. Ne oldu? Noob'lar geliyor. Niye buraya giremiyoruz? Çok güzel oldu lan, bak buna çalıştırınca çok güzel oluyor. Durun dostum bak. Ama sanki hem morlu hem de ateşli şey çıkıyor. Bir şey çizmiyorum. Böyle. Bak sen. Lan ne oldu?
Chatte İngilizce bir şeyler yazıyor. Ne fly? Ben hileli mi? Bir dakika, fly yazdı. Fly. E ne oldu? Bir şey olmadı ya lan. Acaba orada arkadaşlar bu benim hile benim. Yani bu hile ama kullanmıyorum hilemi, yani çok kullanmıyorum. Hileyi çok kullanmıyorum yani. Allah düştüm, bir şeyler oldu. Arkadaşlar yani bu hilemle belki birilerini trolleyebilirim ama trollemeyeceğim bu video kimseyi. Ondan gerek yok şu anlık. Mesela ekiple oyun oynadığımızda işte falan filan onunla, onunla trollerim. Yani bu benim hilem yani, normal hile. Video kaç dakika olmuş? Arkadaşlar azıcık daha şey oynadım mı videoyu bitirelim yani. Yani bu iki, iki tur daha oynadık mı bitiyor yani video. İnşallah iki tur güzel bir şey gelir de. Ya şunu bir, bir üstüne ha. Tamam, inek geldi. İnek ne yapıyor inek? İnek. Mesela şu çapraz koysak. Fly yazsak. Ne olur? Bir şey olmazmış, tamam. Kovma. Kov inek demek. Adam İngiliz sanırım, baksana. Ama İngilizler de oynuyor, Türkler de oynuyor. Kardeşim Türk şey İngiliz misin nesin? Amerikalı mısın? Bunun üstüne atlanırım ya, ölürüm de şey yapıyorum. Deneyeyim mi lan? Hayır. Düş, boş ver, dene, deneme, denemesem mi? Abi deneyeceğim. Çıkabilirsem. Çıkamadım, çıkamadım, hayır. Abi Rus da yazıyor. Oha, Rus geldi oyuna Allah'ım. Adam Rusça yazıyor. Rusça yazdı adam. <laughs> Adam geldi böyle. Oha! Oha yuh! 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 Bu şey ne olmuş ya? Bir dakika, buralara girelim bir. Biz. Lan dur, şunu bir çıkabilir miyim? Lan çıkamıyorum, kaldım. Hayır, kaldım. Olamaz. Ha tamam. Hmm, geldi. Gelsin. Tamam, bir asansör binemedik mi biz? Ha, binememişiz. Tamam, şimdi bineceğiz. Bindik. Aa, savaş olmuş burada. Ben gelirim ki. Merhaba. Ben de silah savaşacaktım. Merhaba. Beni vurabiliyor musun lan? Vursana bir kanka. Ölüyor muyum? Adam İngiliz ya. Ne diyor? Ye diyor. Ne diyor bu? Allah. Şöyle ben bir uçayım. Dın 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 dın. Hadi bakalım. Ali, bu videoyu izliyorsan kanka. Yani Ali, senle bu video sen senle birlikte oynayasın var. Yani bununla birlikte video çekeriz inşallah Ali, bu videoyu izliyorsan. Burada şey yapıyorum. Burada ne vardı unuttum ben bu arada. Ne vardı lan burada, ben unuttum. Oo, o ne? Bir şey mi vardı orada? Bir şey yok ya. Roblox. Roblox yazdım oraya. Lan ne oldum? Ben ne oldum? Ana, karakterim şey oldu. Kız oldum. Ana. Kız oldum. Ne oldum ben? Bir şey oldum. Tamam, tamam arkadaşlar. Biz burada videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar, videom bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Arkadaşlar, bunun videosunu belki Ali Yıldız'da yaparız. Videoma like atın ve abone olun. Kanalıma abone olun. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.